Ya bir söz. Sözde Hazreti Ömer, yaşantıya geldiği zaman turist Ömer. Yani laflar güzel. Güzel laf ebeliği yapıyoruz. Her kesim, her yerde var bunu yapan. Siyasetçisi de yapıyor, ne bileyim vatandaşı da yapıyor, köylüsü de yapıyor, çiftçisi de yapıyor. Herkes Hazreti Ömer edebiyatı kesiyor ama yaşantıya geldiği vakit, işi yaşamaya geldiği vakit, öze geldiği vakit Hazreti Ömer gidiyor. Hazreti Ömer'in yerine turist Ömer geliyor. Hani turist Ömer'i bilirsiniz. Hani filmlerde vardır ya, Yeşilçam filmlerinde. Turist Ömer. Üç kağıdın kitabını yazan adam. İcraata geldiği zaman turist Ömer'iz. Ama söze geldiği zaman, edebiyata geldiği zaman Hazreti Ömer oluyoruz. İçimiz dışımız, özümüz, sözümüz Hazreti Ömer olması lazım. Yani ne demişler? Kişinin lafına bakılmaz. Aynesi iştir, işine bakılır, yaptığı icraatına bakılır, yaşantısına bakılır. Ağzından çıkan söze değil. Adamın hayatına bakacaksın. Adamın yaşantısına bakacaksın. Evet, ezanı da okunuyor. Toparlayalım inşallah. Peygamber Efendimiz de buyuruyor ki işte bu ticaret hususunda iki tane ayette zaten.